Değerli üyeleri, milletimizi benliğine ve egemenliğine kavuşturarak demokratik bir düzen içinde çağdaşlaştıran, Türk milletini medeni cihanda layık olduğu mevkiye çıkarmak için mücadele eden, eşsiz yetenekleriyle tarihe unutulmaz bir insan olarak geçen büyük asker, büyük devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen ikinci yıl dönümünü anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Ordu Valiliği Çelengi arz ederim. Namaz ifadesi bizler için ölümüne dahi bu vatanı savunmak ve sevmektir.
Türk, büyük bir komutan, üstün meziyetleri olan devlet ve siyaset adamı olarak milletimizin kalbinde büyük bir yer edinmiştir.